Evet arkadaşlar, her gün her görevi yapıyorumun yeni bölümü geldi. Bunu gece 9'da çekiyorum çünkü tablet yasak. Şimdi görevimize bakalım ve bu videoyu bitirelim. Tamamdır. Bu çok kolay. 2 dakikada yaparım. Hemen gideyim şöyle. Allah suya düşmeyin. Allah! Checkpoint. Hadi. Bismillah ya, düştüm ya. Normalde hiç düşmezdim. Tekte geçerdim de. Ya ben bu görevleri çok uzun zaman yapmıyorum. Nublaşmışım iyice bu oyunda. Hadi hadi. Aha, dur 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 dur. Hadi, dur. Aha, tamamdır. Buradan da direkt buraya. Geronimo. Ve bu videomuz bu kadardı. Kazandım ve bay bay.